Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Kıymetli arkadaşlar, hayırlı cumalar, günaydın, hayırlı işler. Dananın kuyruğunun kopacağı bir gün bugün piyasalar için, para piyasaları için. Neden? Çünkü Jackson Hole toplantısı var. F E D Başkanı Powell'ın açıklaması var. Bu ne anlama geliyor? Amerikan Merkez Bankası'nın Başkanı Powell bugünkü açıklamalarında varlık alımları ile alakalı bir azaltım mesajı verecek mi? Enflasyonla alakalı nasıl bir mesaj verecek ve Delta varyantı küresel ekonomilere, Amerikan ekonomisine, gelişen ülkelere nasıl bir e, sebep verecek? Bunlarla ilgili açıklamaları dolar T L kuru üzerinde, altın ve gümüş gibi değerli metaller üzerinde borsa ve kripto para piyasalarındaki seyir açısından oldukça önemli. Küresel piyasalar ve para piyasaları bu haftayı ve bugünü bekliyordu. Bu hafta piyasalarda karışık bir seyrin gerçekleştirdiğini gördük. Pazartesi günkü videomda kıymetli arkadaşlar ne demiştik? Bu hafta karışık bir seyirde, dalgalı bir seyirde piyasaların işlemler gerçekleştirebileceğini ve bunun nedenini de belirsizlikten kaynaklandığını da ifade etmiştik. Bu hafta geniş band aralığında dalgalanan bir piyasa gördük ve borsa, döviz, altın, gümüş, kripto para gibi birçok yatırım araçlarında ciddi anlamda da satışlar gördük. Yani hep beraber gerileyen bir fiyat gördük. Bu tamamen mantıksız bir fiyatlama. Bu tamamen manipüle edilmiş bir piyasanın korku ve belirsizlikle fiyatlamaya neden oldu. Küresel piyasalarda dünyadaki bütün büyük yatırımcılar, ki küçük yatırımcılar burada çok da nemalanamaz, herkes nakit pozisyonu aldığı için satış yaptı. Dolarını sattı, altını sattı, gümüşünü sattı, borsadaki hisse senedini sattı vesaire. Herkes nakit pozisyonu aldı, bugünü bekliyor. Bugün F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarından sonra yeni bir pozisyon alacaklar. Bu pozisyonla birlikte ya borsaya girecekler, ya dolar alacaklar, ya altın, ya gümüş vesaire. Ama mutlaka bir pozisyon alacak. Yaklaşık bu iki aydır devam eden bu belirsizlikler, yaklaşık iki ay devam eden bu e, trendle birlikte artık piyasalarda belirsizliğin de artık ortadan kalktığını biz bugün itibariyle görmüş olacağız. Yani kıymetli arkadaşlar, bugün e, Powell'ın açıklamasından sonra önümüzdeki hafta biz piyasalarda yeni bir trend göreceğiz. Bu trend şu: ya Altın ve gümüş gibi değerli metaller yukarı yönlü hareketlerini sürdürecek. Yani toparlanacak ya da dolar tarafında hızlı bir yükseliş göreceğiz. Ya altın ve gümüş fiyatlarında sert bir düşüş göreceğiz ya da dolar fiyatlarında sert bir gerileme göreceğiz. Ben kişisel öngörü ve tahminimi Twitter'dan paylaşmıştım. Twitter'dan söylemiştim. Ben F E D Başkanı Powell'ın güvercin tonda bir açıklama yapacağını, piyasaları bozacak herhangi bir söylemde bulunmayacağını, bu da altın ve gümüş gibi değerli metalleri olumlu yönde destekleyeceğini, altının ons fiyatındaki yükselişlerin bin sekiz yüz otuz beş dolar seviyesine kadar, gümüşün ons fiyatındaki yükselişlerin yirmi dört yetmiş beş ve yirmi dört seksen beş dolar seviyesine kadar devam edeceğini, dolar tarafında da gerileme beklediğimi de ifade ettim. Özellikle dolar T L kurunda e, negatif bir görünüm var, düşüş var. Yani şu an itibariyle sekiz otuz sekiz sekiz otuz dokuz lira aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Dolar T L kurundaki aşağı yönlü trend büyük bir ihtimalle tekrar dolar endeksinin gerilemesi gerçekleşirse, ki bunu net bir şekilde piyasalara bugün göreceğiz. Keskin bir şekilde şöyle olur, böyle olur demek mümkün değil. Bugün piyasalar yüzde elli yüzde elli bir ihtimalle satın alacağından e, çok da riske girmemesi gerekiyor. Ama ben dolar tarafında kısa vadelinde bir geri çekilmenin devam etme ihtimalini kuvvetli görüyorum. Bu kimi bağlıyor? Dolarla pozisyon almak isteyen, dolara ihtiyacı olan veya dövizle ticaret yapan diğer yabancı para birimlerinde e, T L bazında gerileme ihtimalini kuvvetli gördüğümden dolayı bu aşağı yönlü trendlerde mutlaka dövize ihtiyacı olan, dövizle ticaret yapan yatırımcısının da e, bu süreçleri alım olarak değerlendirmesi gerekiyor. Neden alım olarak değerlendirmesi gerekiyor? Çünkü e, yine biz e, yılın son çeyreğinde dolar T L kurunda, işte dolar endeksinde ve dolara bağlı birçok enstrümanda yukarı yönlü hareketlerin devam etme olasılığını çok kuvvetli görüyorum ve dolayısıyla dolar endeksinin e, yükselmesi gelişen ülke piyasalarında dolar T L kurunun da e, hızlıca toparlanmasına neden olacaktır. Yani düşük bir dolar görme ihtimalimizi ben çok zayıf gördüğüm için dolar tarafındaki geri çekilmenin, işte az önce de ifade ettiğim gibi dövizle ticaret yapan, dövize ihtiyacı olanlar için bir yatırım aracı olmamak şartıyla, çünkü döviz bir yatırım aracı değildir, bir enstrümandır. Doları nasıl kullanabilirsiniz? Elinizde T L'niz var. Mesela altın ve gümüş fiyatları yüksek. Biz düşükten bu fırsatları bulamadık. E, teraziye bakacaksınız. En değersiz olan ne? E, grafikte işte altın yükselmiş, o yükselmiş, bu yükselmiş. Burada en düşük olan ne? Dolar. O zaman ben dolarımı, yani düşük olanı satın alırım. Bu sefer e, dolar altın paritesi yaparak bu süreci değerlendiririm. Yani elimdeki dolarla e, tekrar bir altın pozisyonu almak veya bir gümüş pozisyonu alarak bu pozisyonumu değerlendirerek yoluma devam ederim. Yani dolar T L'yi sadece T L kuru üzerinden değerlendirmemek gerekiyor. Bunu bir araç olarak da değerlendirmek gerektiğini tekrar anımsatmak isterim kıymetli arkadaşlar. E, gümüş tarafındaki toparlanma önemli. Neden önemli? E, yetmiş beş bandına kadar, yetmiş altı bandına kadar altın gümüş rasyosunda bir yükseliş görmüştük ve gümüş altına kıyasla negatif ayrışmıştı. Bu süreçte bir tepki geldi ve büyük bir ihtimalle bu tepkiyle birlikte gümüş tarafında tekrar hızlı bir toparlanma isteği görebiliriz. Şu an itibariyle yirmi üç altmış sekiz dolar bandında olan gümüş ons fiyatı var karşımızda. Eğer e, bu akşam e, Powell tarafından beklediğim öngörüm gerçekleşirse eğer, e, bu güvercin tonda bir açıklama yaparsa yirmi dört dolar seviyesinin üzerinde bir atak görme ihtimalimiz kuvvetli. Önümüzdeki haftada yirmi dört yetmiş beş yirmi dört seksen beş dolar seviyesine kadar bu trend yükselebilir. Tabii ki altın ons fiyatı hemen çabucak bin sekiz yüz dolar seviyesinin üzerindeki tutunma çabasını sürdürebilir. Yani bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz yedi dolar, devamında bin sekiz yüz otuz beş dolar seviyesine kadar bu yükseliş trendini devam ettirebilir. Ancak şahin tonda bir açıklama yaparsa Powell tekrar varlık alımları noktasında bu yıl sonunu işaret ederse bu sefer trendin aşağı yönlü kırıldığını, bin yedi yüz yetmiş, bin yedi yüz elli, bin yedi yüz yirmi tekrar aşağı yönlü trend kırılma ihtimalini kuvvetli görüyorum. Ee, o yüzden e, bu hafta özellikle bugün çok kritik bir gün. Elinde T L olan yatırımcıların mutlaka bu fırsatı bugün değerlendirmesi gerekiyor ve karar vermesi gerekiyor. Peki nasıl bir karar vermeliyiz bu risk açısından? Yani yüzde elli yüzde elli bir ihtimalden bahsettiğimiz için tamamen bir sepette yatırım yapılmaması gerektiğini tekrar anımsatmak isterim. Bu ne anlama geliyor? Yani ben elimde T L'm var. İçimdeki hissiyatı dinliyorum. Tamamen altın alayım, tamamen gümüş alayım, tamamen dolar alayım değil. Ben bu belirsizliklerde tamamen sepet yaparak yoluma devam ederim. Çünkü riskleri en azından azaltırım. yüzde elli dolar, yüzde elli altın olabilir. yüzde elli dolar, yüzde yirmi beş altın, yüzde yirmi beş gümüş olabilir ve sepet yaparak da bu riskleri dağıtabilirsiniz. En azından e, gerileme olduğu zaman, zarar ettiğiniz zaman tamamından zarar etmekten ziyade diğer yatırım aracının size vermiş olduğu getiriyi de e, zarar kesten en azından kar etmiş olursunuz ve dolayısıyla da burada riski bölmenin avantajlı olduğunu şahsen düşünüyorum. O yüzden e, eline yeni T L'ye geçmiş olan veya e, Türk lirasında şu anda bekleyen yatırımcısının da karar gününün bugün olduğunu, bugün son kez karar vermesi gerektiğini de özellikle ifade etmek isterim.
Bu hafta piyasalarda tekrar e, Afganistan sürecini yakından takip etmeye devam ediyoruz. Amerika'nın otuz bir Ağustos e, son süresi var buradan çekilmeyle alakalı. Ve dün akşam bombalar patlamaya başladı. İki kez intihar saldırısı, işte Amerikan askerlerinin öldüğü, orada Afgan vatandaşlarının öldüğü, e, Talibanların e, öldüğünü e, söylediler. E, son dakika haber olarak dün akşam bu bomba saldırılarını izledik. Tabii bu jeopolitik riskleri tırmandırdığı için veya bölgede yeni bir e, jeopolitik riski tırmandığı için veya başlattığı için de buradaki gelişmeler oldukça önemli. E, bu taraftaki gelişmeler küresel ekonomileri mutlaka etkileyecektir. En azından e, <clears throat> oradaki göç furyası en çok e, Avrupa'yı, oradaki göç furyası en çok Türkiye'yi tehdit etmeye devam ediyor kıymetli arkadaşlar. Tabii <clears throat> bu göç furyasından e, en çok olumsuz yönde etkilenen Türkiye ve dolayısıyla da en fazla riski Türkiye almakta. Yine Taliban'ın dün akşam açıklaması şu, e, DAEŞ teröristlerinin hapishanelerden çıkarıldığı ve dağıtıldığı haberi de geldi. O yüzden e, Afgan mülteci diye elini kolunu sallayarak ülkelere dağılan, İran'a, Türkiye'ye, Avrupa'ya dağılan bu insanların içinde teröristlerin olma ihtimali çok kuvvetli olduğu için artık e, Avrupa'da, İran'da, Türkiye'de jeopolitik anlamda, terörist saldırıları anlamda yeni bir süreç başlama ihtimali de kuvvetlenmiş oluyor. Çünkü hepsini Afgan bir mülteci olarak nitelendiremezsiniz ve dolayısıyla da e, DAEŞ gibi teröristlerin sivil vatandaş gibi elini kolunu sallayarak dünyaya dağılması, Amerika'ya, Avrupa'ya, İran'a, Türkiye'ye dağılması risk, tehdit, toplumsal bir tehdit. E, bu işin çözümü var mı? Bence yok. O yüzden arkadaşlar o kardeşim olarak nitelendirdikleri kişileri ben bir terörist olarak nitelendiriyorum. Onlar benim kardeşim değil. Onlar benim kardeşim olamaz. Onlar on iki yaşındaki çocuklarla evlenen, nikah kıyan sapıklardır. Bunlardan Müslüman olmaz benim nazarımda. Tekrar hayırlı cumalar diliyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.